Tarihi Şeytan Köprüsü'ndeyiz. İnanılmaz bir manzara. on altıncı yüzyılda yapılmış, bitirilmiş bir köprü. Osmanlı'nın kullandığı tarihi İpek Yolu'nun güzergahlarından bir tanesi. Arkamda gördüğünüz dere yatağı e, inanılmaz yükseliyor ve e, atlılar buradan geçemiyormuş. O nedenle yapılmış ve o tarihte e, bu yükseklikte, bu kemer açıklığında e, yapılamayacağını düşünüldüğü için e, Şeytan Köprüsü adının oradan geldiğine inanılıyor. O şekilde isimlendirilmiş. İnanılmaz güzel bir köprü. E, Avrupa Birliği'ne bağlanınca Bulgaristan e, sahip çıkılmış, etrafı düzenlenmiş, restore edilmiş. E, inanılmaz görüntüler. E, mutlaka Bulgaristan'a yönünüz, işiniz düştüğünde, yolunuz düştüğünde mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Müthiş bir manzara. Vadinin bu kısmını da göstermek için dönüyorum. Birazdan bu anıları sonlandırıp inanılmaz bir çıkış yapacağız. yüzde onlara varan toprak zeminde tırmanış yapacağız. Bisikletlerimiz ve biz hazırız. İşte iki tane Specialized, Cross Trail ve Silver test aşamasını inanılmaz geçtiler. Bu yolda ancak bu kadar dayanılırdı herhalde. Harikasın Specialized.